Merhabalar arkadaşlar. Özgürlüğe Adım Adım adlı kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda size roundpen'in, yani atları eğitmek için elektrikli bir alanın nasıl yapıldığını anlatmak istiyoruz. Bu alana atları adım adım yavaş yavaş özgürlüğe, yani doğada size itaat edip size güvenip yanınızda sizinle bir arkadaş olması için hazırlamanıza ihtiyacınız var bu roundpen'e, yani bu kapalı alana. Şimdi bu kapalı alanda çalışmalar yapacağız. <clears throat> Bu çalışmaları size videolarda yavaş yavaş göstereceğiz. Ama öncelikle bu roundpen'i nasıl yapacağınızı göstermek istedik. Böyle bir alan yaparsanız işiniz çok kolaylaşır. Gördüğünüz gibi Clara 2 günden beri çalıştığı atını ne hale getirdi. Hemen arkadaş oldular. Evet, işe önce alanımızı temizlemekle başladık. Alanda bulunan öncelikle büyük taşları kaldırdık. Arkasına alandaki otları kestik. Yerlerinden aldık ki elektriklere temas etmesin, elektrik tellerimize. Birazdan telleri de göstereceğiz size. Evet, otları aldıktan sonra hazırlatmış olduğum şu kazıkları, bunlar 2 metre boyunda 5-10'lar. Biraz fazla oldular. Daha ince de olabilir. 5-10 olmasına gerek yok. Yani 5-5 de olabilir. Tek tek eşimin de yardımıyla beraber çaktık yere. Siz betonda dökebilirsiniz, çakabilirsiniz, fark etmez. İşaretledik nereye kadar geleceğini. Bunlar izolatör. Bu izolatörlere mutlaka ihtiyacınız var. Bunları ahşapların içine geçireceksiniz, ahşap direklerinizin içine. İçinden de elektrik değmemesi için o elektrikli ipiniz geçecek. Evet, burada hazır olmuş şekilde görüyorsunuz. Bu ip, ben bu ipi Almanya'dan almıştım. Türkiye'de de var tabii ki. İnternet üzerinden sipariş verebilirsiniz. Bunun içinde teller var. Şimdi bu ipi başka bir tel yardımıyla şu alete bağlayacaksınız. Bu aleti eğer internete ayı, inek, ne bileyim kurt kovucu falan yazarsanız çıkıyor. Bu ve buna benzeri aletlerden alabilirsiniz. İpleri ve izolatörleri de onlardan temin edebilirsiniz. Şöyle bir kazık kullandık topraklamayı yapmak için. Herhangi kablo parçaları ve Emrah abim sağ olsun, o deneyimli olduğu için gelip bana yardım etti. Beraber bağlantılar yaptık. Zaten çok basit bağlantılar.
Evet, yerimiz hazır. Sonra kapı yaptım. Kapıyı öyle çok basit bir şekilde yaptım. Zaten atlar içeride girdikten, alıştıktan sonra çıkamıyorlar. Bu kapıyı tutturmak için kol. Evet, ilk deneyimlerini yaşıyor atlarımız içinde. Tabii ki üçü de birer birer çarpıldılar elektriğe. Zaten çarpıldıktan sonra, elektriğin kokusunu da aldıktan sonra bir daha oraya yaklaşmıyorlar. Sonra yavaş yavaş çalışmalarınızı yapmaya başlıyorsunuz. Evet, aslında hepsi bu kadar. Eğer aklınıza bir şey takılırsa yazabilirsiniz. Veya bu aletleri aldığınız kişiler de size mutlaka tarifleri verebilir. Ve burada Clara'nın çalışmalarından tekrar size bir parça gösteriyoruz. Kanalımıza abone olursanız, beğenirseniz seviniriz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.